Herkese selamlar arkadaşlar. Son halka arzlar içerisinde tavan serisi devam etmekte olan Altınay Savunma Teknolojileri hakkında konuşmak istiyorum. Borsamızda savunma sanayi şirketlerinin üçüncüsü olacak, çok iyi gidecek diye konuşuldu. Ben de son halka arzlar içerisinde finansal durumunu beğendiğim nadir şirketlerden biri olduğunu söylemiştim. Bugün de detaylı konuşmak istiyorum. Hem şirketi tanıyalım hem de tablolarını inceleyelim. Başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle şirket hakkında genel bakış kısmında iki bin altı yılında faaliyetlerine başladığını, Pendik'te devam ettiğini görüyoruz. Aynı zamanda Ankara'da bir irtibat ofisi ile Kocaeli'nde bir üretim tesisi var. Merkez ve şubelerinde büyük çoğunluğu mühendislerden oluşan yüz seksen dört adet çalışanı ve bağlı ortaklıklarından DASAL bünyesinde seksen bir, TAAC bünyesinde ise yüz seksen altı adet personeli çalışıyor. Şirketin yaptığı işler arasında kritik sistem ve alt sistemlerin geliştirilmesi, üretilmesi, satılması ile dağıtım ve pazarlama faaliyetleri var ve bunların alt işlemlerinin de hepsi var. Geniş bir çalışma sahası var yani bu anlamda. Faaliyet alanları ve ürün gamı başlığında burada arkadaşlar hepsini teker teker yazmış. Bunlar hakkında detaylı bilgiler de vermiş. Robot sistemlerinden deniz üstü sistemlere kadar, füze başlıklarına kadar yani birçok alanda faal olduğunu görüyoruz buradan. Şimdi özetle bunlara baktıktan sonra arkadaşlar tablolara geliyorum. Öncelikle dönen varlıklarına bakarsak iki bin yirmi birde sekiz yüz beş milyon, iki bin yirmi ikide dört yüz yetmiş altı milyon, iki bin yirmi üçte sekiz yüz altmış sekiz milyon olmuş. Dönen varlıkları iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye yarı yarıya düşmüş. iki bin yirmi üçte iki bin yirmi birdeki haline ancak geri dönebilmiş. Duran varlıklara baktığımızda böyle bir sorun yok. iki bin yirmi birde yedi yüz otuz üç milyon, iki bin yirmi ikide bir milyar seksen milyon ve iki bin yirmi üçte bir milyar altı yüz elli milyon. Duran varlıkları istikrarlı bir şekilde artmış arkadaşlar. Burada bir sıkıntısı yok. Özellikle de maddi duran varlıkları çok güzel artmış. Warren Buffett'ın önemsediği bir alandır burası. Toplam varlıklarında da tabii bunlara paralel olarak iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide aynı kaldığını, iki bin yirmi üçte yüzde altmış altı kadar arttığını görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülükleri iki bin yirmi birde dört yüz seksen dört milyon, iki bin yirmi ikide üç yüz elli beş milyon, iki bin yirmi üçte altı yüz doksan yedi milyon olarak gerçekleşmiş. Borçları da tabii bunlara paralel olarak artıyor arkadaşlar. Özellikle de dönem varlıklarından kısa vadeli yükümlülüklerini çıkardığımızda bulduğumuz net işletme sermayesi iki yüz milyon bile değil, az ama son halka arzlar içerisinde bunun negatif olmaması bile güzel. Uzun vadeli yükümlülüklerinde de buna paralel bir durum görüyoruz. iki bin yirmi birde yüz kırk milyon, iki bin yirmi ikide yüz doksan bir milyon ve iki bin yirmi üçte iki yüz yetmiş iki milyon. Varlıklarına paralel olarak artması önemli arkadaşlar. Aynı oranlarda artması önemli.
Yoksa yükümlülükler artmayacak, borçlar artmayacak diye bir şey zaten söz konusu olamaz. Toplam kaynaklarını yukarıda gördük ama burada öz kaynakları yazıyor arkadaşlar. Toplam kaynaklarından borçları çıkardığı zaman, varlıklarından borçlarını çıkardığı zaman iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye pek bir yükseliş yok. dokuz yüz on dört milyondan bir milyara çıkmış. Ama bir milyardan iki bin yirmi üçte bir buçuk milyarı geçmiş. Burası güzel, öz kaynaklarının artmış olması demek varlıklarının artıp borcunun azalması demek. Yani varlıklarıyla borçları arasındaki farkın artması demek ki bu tabii ki güzel bir şey. Değer yatırımı için, yani uzun vadeli yatırım yapmak isteyen biri için bunlar önemlidir. Yani bir şirketin büyüyor olması önemlidir tabii ki. Şimdi gelir tablosuna geldiğimiz zaman arkadaşlar burada benim asıl dikkatimi çeken şey şu oldu. Öncelikle iki bin yirmi birdeki satışları iki yüz altmış iki milyon, iki bin yirmi ikide beş yüz seksen sekiz milyon ve iki bin yirmi üçte bir nokta bir milyarı geçmiş. Yani iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye iki katından fazla olmuş. iki bin yirmi üçte de yaklaşık iki kat olmuş. Ama brüt kar kalemine baktığımız zaman bu kadar bir artış olmadığını görüyoruz. Mesela iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe hasılatı iki katına çıkarken brüt karı yaklaşık bir buçuk kat artmış. Bu da niye oluyor? İşte satışların maliyeti yükseldiği için oluyor. Yani maliyetlerdeki artışı, satışlardaki maliyet artışlarını, dolayısıyla yani enflasyonu satış fiyatlarına yansıtamamasından kaynaklanıyor. Bu tabii ki iyi bir durum değil. Faaliyet raporlarından bunu takip etmek lazım. Bilançodan takip etmek lazım. Eğer bu makas açılmaya devam ederse uzun vadede daha büyük sıkıntılar da doğurabilir. Faaliyet karına baktığımız zaman da arkadaşlar iki bin yirmi birde elli dört milyon, iki bin yirmi ikide yüz doksan bir milyon, iki bin yirmi üçte üç yüz seksen üç milyon. Mesela iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye üç buçuk kat artmış aşağı yukarı. Bu kadar yüksek artışların sürdürülebilir olmadığını her zaman söylüyorum. Dikkat ederseniz iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe yine o kadar artmamış, iki kat artmış. Yani dört kat artarken sonra iki kat artmış. iki bin yirmi dörtte ne olacak bakalım. Dönem karına baktığımızda da iki bin yirmi birde yirmi yedi milyon, iki bin yirmi ikide otuz üç milyon ve iki bin yirmi üçte üç yüz otuz beş milyon olarak gerçekleşmiş. Yukarıda faaliyet karında da gördüğümüz gibi mesela burada iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe dönem karı yaklaşık on kat artmış. Bunun sürdürülebilir olmadığı çok açık. Mesela bu şirketin hissesi için bir hedef fiyat belirleyecek olursak tutup da iki bin yirmi dört hedefini üç yüz otuz beşin on katı olarak hesaplayamayız. Ama tabii iki üç kat bile arttırsa çok güzel. Ben zaten genel olarak beğendiğimi söylemeliyim arkadaşlar. Son halka arzlara göre net işletme sermayesinin en azından pozitif olması güzel. Karlılığı güzel. Karını arttırıyor olması, büyüyor olması güzel. Uzun vadede ben bu şirketin çok güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce de mesela bir S D T T R gibi güzel yerlere gelecek mi? Veya bir Aselsan gibi ağırlığı olacak mı? Siz de lütfen görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Ayrıca videoyu beğenip kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Herkese kazançlı yatırımlar diliyorum. Görüşmek üzere.